Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pouya. Bugün arkadaşlar gelmişiz DAXUA P U B G King of Reflex. Yani refleksin kralı babacım. Yani böyle bir anlamı var. yüz yirmi F P S gameplay, beş parmak, yani hızlı oynayış. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Başlamadan önce ben like'ımı basıyorum. Sizler de halen daha güzel güzel beğeniciklerinizi basmadıysanız bir beğeni basarsanız çok sevinirim. Hızlı bir şekilde izleyelim. Tamamdır, böyle başlayalım. Çocuk adam ne yapıyor? Ya ben bu arada adam beş parmak yazmıştı. Yani bu beş parmağın nasıl oynuyor ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Yani bana soru oldu bu.
Bir tane işaret parmak olabilir. Bir tane de orta parmak. Bir ara deniyoruz ya biz.
Yani dört parmak böyle, orta parmakla mesela böyle.
Denedik ya. Dört parmakla denedik, olamadı. Beş parmakla da denedik, olmadı. Üç parmak denedik. Hatırlıyorum.
Garip garip.
Ben bu zaman tablet bence.
Yani olabilir. Den yok yok ya, mobil.
Tablet olabilir.
Den mobil. Baksana. Üstten aşağıdan ekran küçük. Mobil bu. Neyse ya. Her nasıl oynuyorsa oynasın. Dur bakalım bizi tatmin edebilecek mi? Nasıl oynuyor? Yani öyle abartmış King of Reflex. Bakalım King of Reflex mi? Bir de üstüne yüz yirmi F P S, bir de beş parmak. Bir de hızlı oynayış yazmış. Fastest player.
yüz yirmi F P S mi? Ya o yüz yirmi F P S zaten ping açmasın
Aynen yüz yirmi F P S çocuk adam. Üstüne bir de yirmi ping. Üstüne bir de yirmi ping eklesen. Yani.
Yeter ya.
Makine makine olur.
Kime versen vurur ya.
Yani dur bakalım. Bakalım hakkını veriyor mu? Güzel aldı. O ilkini arkadan vurdu ama yani rakipler de bu tık
O da şey.
yani orta.
Evet. Hello guys. Ha, şey mi?
How are you today?
Ben sadece iyi vuruşlar sandım ya.
Yok ya, bu gameplay. Çocuk gameplay çıkartmış bir tane.
He.
Dur bakalım.
He.
Aha. Hani Becer'le yüzü. Dur bakalım ne yapacak.
Göt vuruşuna bak ya.
Harbiden.
Jiroskop mu?
Aynen full gyro. Adam full gyro ile oynuyor. Yani adam silahsız yakaladığı vurdu. Refleksleri iyi. Refleksleri iyi. Abi bacım bize çatışma göster ya. Çatışma. Loot gösterme. Aha önümüzde. El ayağı titriyor çocuğun. Bir yerde duramıyor. El ayağı titriyor. İki baygın aldı. Çok iyi. Allah kahretsin. Sağ tarafında adam var. Hadi alırsın Cakes, bas. Lan bas. Hadi.
Oğlum sakin ol lan.
Aha mumyalı. Güzel vurdun. Adam orada. Baksana adamın loot'u alışına bak ya. Arkadaşlar harbiden bizim oyunlarımızı izleseniz loot'un üstünden bir kere geçiyoruz almıyor. Geliyoruz bir kere daha üstünden geçiyoruz alıyor loot'u. Yani öyle. Adam ping'e bak. Sağlam ping'de oynuyor.
Aha. Burası. Pusu yeri burası. Dur bakalım ne yapacak. Yukarıya birisi atladı. Face to face. Helal, güzel aldı. Güzel. Güzel transfer etti spreyi. Gördün mü Den? Adam yatmıştı yere bak. Bir anda çevirdi ona. Çok iyi. Mükemmeldi. Ben sevdim orasını. Baba baba baba. İyi ses kastı. Helal olsun. Onun da canı azdı bilmiyorum. Hasar yemişti mi? Nasıl oldu?
Bir tane yemişti. Belki arkadan falan ya da atlamıştı ya.
Aynen. Ya o da olabilir. O da olabilir. Yukarıdan atlasın, atlamış can az. Mesela yarı falan.
Atlamak sesi geldi de.
Olur olur. Aha burası introda gösterdiği yer sanırım. Geliyorlar buna. Gözle bomba severim. Orada. Uçar ya.
Ya emülatörde olmuyor ya bu.
Aynen ya, bu mobille göz avantajı harbiden çok iyi ya bomba atmakta. Aha iki kişi basıyor. Aldın onu. Güzel. Oha.
Ha, yeri bilmiyordular bunlar galiba.
Aynen bilmiyorum. Bu pusarak vurdu bir tık. Pusarak vurdu ama yani güzel döndürdü çocuk.
Olsun, yine de güzel dönmüş.
Aynen güzel döndü çocuk adamlara. Baksana adamın reflekslere bak. İyisin, sekiz kill buraya kadar. Çok iyi bence. Ya modda kaç kişi yaşıyor? Modu göstermiyor ki. Harita yok adamda. Nasıl oynayış bu? Ha, bu da J Z gibi.
Onun için zaten peş falan.
Ya o da olabilir aynen. Mo- haritayı küçültmüş.
E, ya bizim sorunumuz da zaten oydu ya. Harita koy bırakmıyordu bizi.
Aynen aynen. Olur öyle şeyler. Adam önünde arkadaşlar.
Harita olmasa biraz zor ya.
Aha arkadaşlarını çağırdılar. Aynen ya zor. Bilmiyorum nasıl oynuyorlar. Ben haritayı henüz bilmiyorum. Bakarım yani adamlar nerede sıkıyor, nerede şey yapıyor. Oha! Orayı bir kere daha izleyelim arkadaşlar. Güzel vurdu çünkü. Harbiden hakkını yemeyelim. İyi vurdun. Bak yukarıdan atladı. Birisi de oradan geliyor. Bakın adamda dikenli kask falan var abi. Dümenden değil. Bak refleks çok iyi. Önü vurdu. Döndü arkadan, arkadakini de vurdu.
Ses kasması harika.
Çok iyi. Müthiş. Adamda Bape seti var bu arada. Çok iyi. Bir de den üç yeleği var. O kurtardı ha bak. Harbiden üç yeleği olmasaydı tamam.
Oluyor.
Güzel vurdu. Helal olsun. Basıyor. Bir can. Bir canla bakalım face to face alabilir mi? Hadi. Yaptı mı sporu? Bak o yanlıştı. O yapması yanlıştı. Neden mesela geriye kaçtı o? Arkadaşı mı kalıyordu? Geriye kaçtı. Baygınların bitirmiş mi bakalım? Bak baygınları bitirmemiş değil. Güzel taktik. Baygınların birisine hasar verdi gördün mü?
Gördüm.
Arkadaşlar bunu şeye soktu.
Strese soktu.
Ne yapıyor bu?
Bak. Geriye koştu arkadaşını tutmak için öldü.
Bak hep hep, hep yanlış olduğu yer bu ya.
Tabii canım.
Geri kaçma.
Aynen çocuk yanlış yaptı orada. Bu da topukluyor. Topuk kaç üstte. Kit bas. Hadi kit bas, risk atma o kadar da. Sakin ol. Baba baba baba. Ele abi yerde durmuyor ha çocuğun. Batman çantası da var bu arada. Severim Batman çantasını arkadaşlar. Ya en sevdiğim çantalardan birisi Batman çantası.
Benim diğer hesapta vardı ya çarım.
Aynen vardı. Ah lan ah lan. Ya çocuğun refleksleri harbiden iyi. Yani King mi orası tartışılır arkadaşlar. Yani King mi arkadaşlar? Yani kralı mı reflekslerin orası sizlere kalmış. Sizlerin yorumuna kalmış arkadaşlar. Yani siz King'lik görüyor musunuz? Kesinlikle yazın. Görmüyorsunuz da yine de yazın.
Bana sorsan emülatöre gelse böyle bir şey yapamaz.
Yok emülatörde direktmen bunun içinden geçer. Öyle bir pusu atarlar ki buna. <laughs> Aklı gider.
Bunlar rush atıyorlar. Bu rush atmıyor. Bak düştüğü yerde onlar da ona geldi.
Safe oynuyor. Adam çok safe oynuyor. Çok safe oynuyor.
Gitmedi.
Yani bizde neden böyle bir şeyler olmuyor? Adam bize basmıyor.
Ama bambaşka
Hep biz basmak zorundayız. Yani ben anlamıyorum.
Ya biz mesela video güzel çıksın diye yapıyoruz öyle.
Yani bu...
Eski oyuncuyuz onun için. Eskiler hep basardı.
Aynen eskiler full rush'tı ya.
Kaçardı.
Şimdikiler arkadaşlar kılıbık gibi oynuyorlar. Giriyorlar bir yere pusuyorlar, adamlar geliyor. Bak scope saklamış adam geliyor.
Düş,
Bak scope tutmuş oraya adam gelsin buna kafa atsın. Bak.
düştüğü yerde silah bul- buluyor, bekliyor.
Bomba çekti. Dur bakalım. Böyle şekilli şekilli hareket yapma Kings. Gitmedi. Yani bomba atışı bir tık dümenden ya. Bomba atışını sevmedim. Buraya kadar bombayla hiç kimseyi alamadı.
iki iki kaldı. Erangel mi?
Oha.
Erangel.
Aynen herhangi oynuyor. Önünden iki kişi geliyor. Aha. İki suite de arkadaşlar, seti gördünüz mü?
Hiç mermi atmadılar onlar. Bak o kadar pingi F P S'i falan iyi ki. Onlar mesela bak görmeden mermi atmadı.
Aynen öyle.
Ya da atıyorlar bu taraf bu taraf görüşleri
Aynen öyle. Hasar salmıyor bunu. Buna hasar salmıyor. Yani çok kötü ya. Harbiden ping ve F P S farkı. Karşısındaki rakiplerde arkadaşlar dümenden rakip değil ha. Yani setlerinden söylersek adamlarda iki suite var bak. Mumya var burada. Ateşli alevli mumya. Ya dümenden değil setlere bakılırsa. Yani her şey setle belli olmaz ama setler iyi.
olsa.
Aa, baygın aldı. Şimdi çocuk tilt olmuştur ha. Kuduruyordur. Nasıl yani moddan çıktın mı?
Ne oldu?
Öldü mü? Modda öldü mü? on dört kili var. Ya sanırım onu almış ya. Onu almış kesmiş orasını.
Onu almış sanki güzel olmamış onun için koymuş.
Aynen aynen. Ya pusarak vurmuş ya adam dümenden vurmuş kesmiş. Dur bakalım. Yer değişikliği yaptı. Dur bakalım. Neden yer değişikliği yaptı?
Bence yemiş burada da bir tane botu vurmuş onu.
Ya o da olabilir. O da olabilir.
Allah kahrobela. Ya dümenden geldiler ha harbiden. Araçla basıyorlar arkadaşlar. Baskın geldi buna. U M P'si var, Scar'ı var. Ölmüş ya değil, aynen sen söylediğin. Yani olmayabilirdi. Dur bakalım, bilmiyorum. Beynim yandı.
Ben de ölmüşüm. Sayı kırktı. Şimdi yirmi iki.
Bak moddakiler, moddakiler değil mi bunlar? Rolex.
Evet evet evet.
Aynen ya, moddakiler bunlar. İntikama gelmişler ama alamıyorlar. Dur bakalım, kitini bastı. Face to face. Aynen moddakiler. Adamda bu arada Groza vardı ha. Nasıl vuramadı bunu? Lan nasıl vuramadınız bunu? Groza'm var.
Bunu birisi de öldü.
Bir de high ground onlarda. Yükseklik avantajı onlarda. Nasıl vuramadınız? Ya giydiğiniz setten utanın be. İyi vurdu çocuk. Helal olsun. Yani burada bir gözüme girdi. Güzel vurdu. Sisli lootlara bakmak için Groza'ya çöktü direktmen. Hmm. Aha pusucu. Allah kahretsin. Kaç. Topuk. Oy cana bu. Cana ba cana. Baba öyle topukluyor ki. <laughs> Arkasına bile bakmadan kaçıyor.
Ya adam on dokuz kill yapmış. Bir tane pusucuyla oyunu bozmak gelmez yani.
Yani öyle risk atmak istemiyor.
Bak mesela biz bu- bunları yapmıyoruz ya. Biz bunu böyle de yapmıyoruz.
Aynen ya, biz orada şey yapıyoruz. Bir canımızı basıyoruz. Direktmen yine adamlar oynuyor. Yani bayağı risk atıyoruz.
Bak adam yirmi bir kill vurmuş. Şimdi sonuna kadar belki yirmi beş olacak. Belki.
Yani olabilir.
Bilmiyorum.
Olabilir.
Biz yirmi beş kill vurduğumuz zaman atmıyoruz. Atsak bunlara baktığım zaman ben de atacağım ya onları.
Yani yirmi beş kill bizim neredeyse on oyundan beşi böyle. yirmi beş kill'i yüzde vuruyoruz.
Zaten pusucular, pusucuların içinden bence iyi yirmi beş kill.
Yani güzel. Bir de emülatörde arkadaşlar. Yani emülatör rakipleri biliyorsunuz. Oynayanlar bilir. Emülatörler bir tık dümenle sıkıntı oynuyorlar. Çok sıkıntı oynuyorlar harbiden. Oradan da kill çıkartma çok sıkıntı. Yani bu mobilde bir tık dümenden ya.
Herkes beraber.
Dur bakalım. Neyse izleyelim. Yumruk atıyor. Aha yakınında adam var bunun.
Yok.
Ağaçta mı?
Nerede?
O ne sesiydi?
Sol, solda bir ses geldi. Solda bir ses geldi. Drop'ta.
Battı dağda dağda. iki kişi dağda. Gördüm. Alırsın onu.
Dağdan nasıl ses geldi buraya?
Scar dört X. Bilmiyorum. Bug mı? Aha güzel baydı. Birisi daha var. Birisi daha var. Allah kahretsin. Alanı ölecekler. Al onu. Nereye geldi? Sağ tarafında A K sıkıyor.
Birini çaldılar bence.
Yani aldılar ya. Adamın ama spreyleri arkadaşlar güzel. dört X sprey harbiden iyi sıkıyor. Helal olsun.
Solda atıyor.
Aynen güzel. Dur bakalım. Lan ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Telefonu kapandı adamın.
Adam öyle bir stres yaptı ki telefonu kapandı.
Şans.
Stres yaptı.
Elleri.
Heh. Aha. Kapattılar.
Ne?
Neden mesela? Cover için mi?
O bak o kapıyı cover yaptılar.
Aynen.
Oo.
Bak karşılarındaki rakip den. Onu gösteriyor. Dümenden rakip değiller. Yani oyunu az çok biliyorlar. Moda az çok hakimler. Dur bakalım ne yapacak. Orada o kapıyı açtı. Bu da burada, birisi de buradan kurtla yaklaşıyordu. Dur bakalım ne yapacak çocuk adam. Teklide mi kalmış? Yoksa yo, otoda. Bomba çek. Göz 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 göz. Gözle. Allah. Ya o da olur. Uçar.
Bak, bak, bak.
Okunmuş.
Oy. Canı az onu vurur.
Okunmuş.
Bir tane bir tane.
Tam kucağına attı.
Bak risk attırıyor onu.
Kör oldu bir tık.
Bir tane de çekse.
Ya susturucuyu çıkart ya. Susturucuyu çıkart.
Üç tane molotof. Üç tanesini de atsa alır yani.
Ya bu
Falan.
birisi sağda sağ solu açıldılar adamlar ya. Sıkıntıya girdi. Son iki kişi kalmış. İkisi de
Bak taş arkasını alsa.
taş yanar. Taş yandı. Yandı. Canı birdi. Canı basmamıştı.
Bak canı az zaten.
Aynen. Direktmen yandı.
Bomba düştü.
Son bir kaldı. O da ağaçta. Hadi bombayla alır ya. Ya alamazsın harbiden bu bombayla. Ya bom...
Kaç tane bunun bombası var ya?
Bu adam nasıl kaçtı? Bilmiyorum, adam sadece bombayla oynuyor.
Bak biraz geç atsa. Şimdi at bunu. Bitti.
Güzel. Bay...
Ya.
Nasıl yani?
Ha tamam. Adam kaldırması var ya.
Ha, kaldırması var. Bak tav atacak. Bak tilt olacak ha karşısındaki rakip.
Lan.
<laughs> Ya bu benim de başıma geldi ya bir ara arkadaşlar. Çok kötü olay. Harbiden çok kötü olay. Çok rahat alabilir ha adamı. Ama risk atıyor. Böyle bir şeyler yapıyor.
Bak şansından silahında mermi vardı.
Bir çılgınlık yapıyor.
Olmasaydı alamaz.
Bir de silah karşısındaki P doksan. Orası kötü. P doksan çok sıkıntı ya yakın temasta. Tam içinden geçiyor.
Mesela bak King Reflex olsaydı şimdi onu mesela vurmalıydı mesela. Öyle söyleyeyim.
Yani bence de.
Direkt silahı çekip <laughs>
Bence de, bence de. Dur bakalım.
bak adam inanmadı mesela kalkması.
Allah kahretsin inşallah ya.
O bir doksanla direkt onun da kaldı.
Bu da canını basıyor. Bak karşısındaki tavaladı direkt.
Havalı.
Karşısındaki affetmedi. Güzeldi. on numara beş yıldız bir videodu. Yani çocuk iyi oynuyor. Helal olsun. Bunu da arkadaşlar sizler söylemiştiniz ki buna bakayım. Bunun ismini yukarıdaki arkadaşımız vermişti. Ya onun isteği üzeriyle bu videoyu çektik. Sizler de arkadaşlar tanıdığınız böyle iyi oynayan oyuncu varsa yabancı, Türk, yani her ne olursa olsun. Ya adını yazın yorumlara. Kesinlikle hepsini okuyorum arkadaşlar. Ve böyle gelelim birlikte izleyelim. Birlikte de oyununu yorumlayalım. Yani bu kadar. Ben senin de ellerine sağlık. Teşekkür ederim sana geldi bu videoyu izlediğin için.
Eyvallah senin de eline sağlık. Güzel.
Eyvallah eyvallah, bir şey değil kardeşim. O zaman arkadaşlar yukarıda çıkan videolardan herhangisini izlemek isterseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.